Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga 24. hafta mücadelesinde lider Borussia Dortmund kendi sahasında Mainz oynayacak. Borussia Dortmund şu an ligde zirvede ve yaklaşık 17 maçtır kaybetmiyorlar. Ve son 7 maçında kazandılar ve şu an en yakın takipçisi arasındaki puan farkını biraz artırdı. Mainz ligde son haftalardaki iyi performans sergileyen takımlardan biri. 5 haftadır kaybetmiyorlar. 2 galibiyet, 3 beraberlik aldılar. Ki bunlardan biri mesela Mainz'in Schalke deplasmanındaki beraberliği. Yani Mainz için işler yoluna gidiyor diyebiliriz ve şu an ligde düşme potasından biraz uzaklaştılar. Rahat bir nefes aldılar. Ama şu anki rakibi gerçekten belki de Avrupa'nın en formda takımlarından biri. Ben o yüzden maça direkt zaten favorinin Borussia Dortmund olduğunu herkes biliyor. Ben de taraf bahsinde bundan farklı bir şey söylemeyeceğim. Ama oranı yükseltmek için handikaplı birini denenebileceğini düşünüyorum. Ki Dortmund kendi sahasında çok iyi bir takım. Farklı skorlar alabilen bir takım. O yüzden de ben bu maçla ilgili başka bir yorum yapmayacağım ve handikaplı biri önereceğim sizlere.
Baba Torik.